Cadılar Bayramı'nda saçında bir balkabağı çıkabilir. Saçına dikkat et. Cadılar Bayramı için evi dekore etme zamanı. Korkutucu süslemelerimizle başlayalım. Balkabağı yerleştirelim. Işıkları biraz karartalım. Komik resimleri gizemli mumlarla değiştirelim. Ve siyah bir örümcek ağı örelim. Benim de bir cadı şapkası takmam yeterli. Hey, ben de ürkütücü bir aksesuar istiyorum. Tabii ki. Fazladan birkaç göze ne dersin? Bir Eva kağıdına oynar gözleri yapıştıralım. Fazlalığı keselim. Gözleri silikon bir taca tutturalım. Küçük gizemli gözleri olan bir taç size bugünün hangi gün olduğunu hatırlatacaktır. Cadılar Bayramı. Gözlerini açık tut. Bu vampir ailesi bir Cadılar Bayramı balosuna hazırlanıyor. Güzel bir saç modeline ihtiyacım var. Saç diplerinden başlayarak bir Fransız örgüsü yapalım. Ama bu şeytani bir balo için fazla basit. Bir yarasa ekleyelim. Saç örgüsüne plastik bir yarasa tutturalım. Yarasayı saçımızla sabitleyelim ve örmeye devam edelim. İşte oldu. Drakula'nın torunu bile bu saç modeliyle seni fark edecek. Küçük müşterimiz Cadılar Bayramı'na uygun bir tarz istiyor. Saçını sevimli bir bal kabağına çevireceğim. Başının tepesine bir makyaj pamuğu koyalım. Turuncu sprey saç boyasıyla saçını boyayalım. Tepesini de yeşile boyayalım. Siyah keçeden bir bal kabağı yüzü kesip başının arkasına tutturalım. Ne düşünüyorsun? Yeni saçlarını beğendin mi? Bayıldım. En mutlu bal kabağı benim. Ah, daha fazla canavar mı? Hayır, sadece benim. Saçına çok kreatif bir model yapmak istiyorum. Saçı ikiye ayıralım. Bir tarafa at kuyruğu yapalım. Diğer yarısını da yatay olarak bölelim. İnce bir at kuyruğu yapalım. Bir tutam saç daha ayıralım. Ve bunu da alttaki at kuyruğuna bağlayalım.
Başının üstüne kadar bunu yapmaya devam edelim. Bir topuz yapalım. Tel tokalarla sabitleyelim. Aynısını diğer tarafta da yapalım. Rengarenk örümcek tokalarıyla süsleyelim. Örümcekleri sprey boyayla boyayalım ve silikonla klipsli tokalarla yapıştıralım. Vay, bu harika. Örümcekler saçımı ördü. Hiç de korkunç değiller. Şimdi de sevimli fotoğraflar çekelim. Cadılar Bayramı'nı kutlamaya hazırım. Cadılar Bayramı yemeği mi pişiriyorsun? Salık saça mutfakta izin yok. Otur, sana güzel bir saç modeli yapacağım. Saça at kuyruğu yapalım. Bir topuz süngerine saralım. Topuz yapalım. Saçın geri kalanını boyamak için altına karton bir halka koyalım. Ve topuzunu turuncu sprey saç boyasıyla boyayalım. Geriye tek bir şey kaldı. Bal kabağını yapraklarla süslemeliyiz. İşte oldu. Cadılar Bayramı'ndayken ne kadar çok bal kabağı olursa o kadar iyi. Şeker toplamaya hazırlanıyoruz. Ben kötü bir kuaför gibi giyindim. Ve iskelet kıyafeti de her zaman moda. Sadece saçını biraz düzeltmelisin. Bakalım neler yapabiliriz. Jöle kullanarak saçı dikelim. Önlerine gözleri olan tokalar takalım. Henüz bitmedi. Detayları ekleyelim. Yüz boyası kullanarak bir canavar gülümsemesi çizelim. Ve iki yanına da küçük eller. Artık hazırsın. Süpürgeni al ve uçmaya hazırlan. Be! Korktun mu? Hayır. Merve hiç korkmadı. Ama korkutmak istediğin başka biri varsa o zaman korkutucu bir saç modeli denemelisin. Saçına tepeden bir at kuyruğu yapalım. Daha yüksek olsun diye iki topuz süngeri koyalım. Onları saçına kapatalım. Topuzun altına lastik bir toka takalım. Sonra saçı kaldırıp bir at kuyruğu yapalım.
Tarayalım. Ve önüne de tokalarla bir canavar gözü ve dişleri ekleyelim. İşte kıllı bir canavar. Yoldan geçenleri korkutma zamanı. Eva kağıdı üzerine bir daire çizelim. Keselim. Üstüne birkaç küçük daire daha ekleyelim. Dişleri de keselim. Gözü ve dişleri saç tokalarına yapıştıralım. Saklan! Hey! Güzelce sohbet ediyorduk. Ve kanepenin arkasından bir canavar fırladı. Aa! Kıllı bir canavar! Ya da hayır. Bu sadece yeni bir saç modeli. Ekim sonu çok yoğun. Ve kız kardeşim Cadılar Bayramı için saçını yapmamı istiyor. Ama hiç zamanım yok. Tamam. Ama hızlı olmalı. Etrafta ne varsa onlarla bir saç modeli yapacağız. Cadılar Bayramı için yeterli olacaktır. Bu nedir? Örümcek ağı mı? Ne kadar şirin. Gerelim. Ağı saça koyalım ve bir taçla sabitleyelim. Sevimli örümceklerle süsleyelim. Örümcek ağını saçın geri kalanına saralım. Hızlı saç modelimiz hazır. Ama onunla sinek yakalamamaya dikkat et. Daha ne istiyorsun? Saçını yaptım. Ama bu kız kardeşim için yeterli değil. Tarzını yüz boyasıyla tamamlamak istiyor. Aa, tamam. Hoşça kal işim. Merhaba Ölüler Günü. Örümcek ağını çıkaralım. Saçı arkaya sabitleyelim. Ve yüzü boyayalım. Beyaz yüz boyası uygulayalım. Gözlerin etrafına siyah daireler çizelim. Ayrıca burnun ucunu siyaha boyayalım. Dudakların kenarlarından başlayan ince çizgiler ekleyelim. Ve dikey çizgiler çizelim. Dairelerin etrafına yapraklar ekleyelim. Alnına kırmızı bir çiçek çizelim. Bir benzerini de çenene çizelim. Gözlerinin yanındaki yaprakları kırmızıya boyayalım. Ve çiçekli bir taçla tarzını tamamlayalım.
Yapay çiçekleri bir taca silikonlayalım. Kurdeleleri keselim ve uçlarını çakmakla eritelim. Kurdeleleri tacın kenarlarına silikonlayalım. Birleşme yerlerini çiçeklerle süsleyelim. İşte Meksikalı güzel. Mutlu musun? Evet, şimdi görünüşümü seviyorum. Hasta la vista bebeğim. Saç modellerimizi sevdiniz mi? Öyleyse bu Cadılar Bayramı'nda hangilerini deneyeceksiniz yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni kreatif saç modellerini kaçırmazsınız.